Buyurun başkanım.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 25 Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Panoraması ve Müzesi Ses Bariyeri Yapımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 6 istekli teklif vermiştir. Şimdi tekliflerini açıyoruz. Şu an sistemde %93'ü açılmış durumda. 6 teklifin 5'i açılmış durumda. %100 olunca inşallah teklifleri okuyacağım. Evet, %99 mu şu an? Evet, şu an teklifler açıldı. Şimdi evet,
Yeterli, hemen tabloyu açalım. Evet.
elektronik geçici teminat mektuplarını çözüyoruz. Evet. Şu an bunları çözmüş bulunuyoruz. Teklif verenleri hızlıca okuyorum. 1. Erdem Mühendislik, 2. My Group, 3. Barış Yüceer, 4. Biltek Hayat, pardon Hatay, Biltek Hatay Bilgi, 5. Berkay A100, 6. Bayraktar İnşaat Taahhüt. Şimdi Erdem Mühendisliğin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Erdem Mühendisliğin teklifini okuyorum. 615.460, 615.460 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet. Erdem Mühendisliği'nin yeterli bilgiler tablosu açıldı. İmza sürküleri var. Vekaletname bilgileri var. Ticaret sicil bilgileri var. Teminat mektubu var ve tutarı yeterli. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Son olarak da ortaklık tespit belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi ikinci teklif sahibine geçiyoruz. My Group teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, My Group'un teklifi açılıyor. My Group'un teklifi 626.030. 626.030 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatı var ve tutarı yeterli. Ona da uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Elektronik geçici teminat mektubu var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi üçüncü teklifi açacağız. Barış Yüceer teklifini açıyoruz. Şimdi teklif mektubunu açıyoruz. Barış Yüceer'in teklifi 616.650. 616.650 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat mektubu var.
Yeterli.
Ve tutar yeterli, ona da uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu açacağız.
Evet, yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz Barış Yücel'in. İmza beyannamesi var. Elektronik geçici teminat mektubu var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Mezuniyet belgesi iş deneyim belgesi olarak sunulmuş. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi dördüncü teklif sahibi Biltek Hatay Bilgi ve Teknoloji Üretme teklif mektubunu açıyoruz. Biltek Hatay'ın teklifi 632.940. 632.940 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatı var ve tutarı yeterli, ona da uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. İmza sürküleri var, ticaret sicili bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Geçici teminatı var demiştik. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu da var diyoruz. Şimdi 5. teklif sahibi Berkay A100 teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Berkay A100'ün teklifi 832.807 lira 20 kuruş. 832.807 lira 20 kuruş teklifine uygun diyoruz. Teklif mektubu var.
Yetersiz.
Şu an teklif mektubu eğer ilave teklif pardon, geçici teminat mektubu yatırıp yatırmadıysa onu kontrol edeceğiz. Yeterli bilgiler tablosuna bakalım.
Uygun
Orada belki ilave teminat yatırılmış olabilir. Evet, yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Berkay A100 İmza beyannamesi var. Ticaret sicili bilgileri var. Geçici teminat mektubu ayırt edici numarası belirtilmiş. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi belirtilmiş. Diğer belge olarak da faaliyet belgesi, oda kayıt belgesi, inşaat iş kalemleri, birim fiyat analizleri sunulmuş. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Ancak geçici teminat mektubu yetersiz diyoruz. Uygun değil. Çünkü 800.000 TL'ye göre geçici teminat mektubu vermiş. 24.000 TL. Dolayısıyla bu şekilde işaretledikten sonra bilgilerini son teklif sahibi Bayraktar İnşaat teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Bayraktar İnşaat'ın teklifi 648.560, 648.560 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, Bayraktar İnşaat'ın yeterli bilgiler tablosu açıldı. İmza sürükleri var, ticaret sicili bilgileri var, teminat mektubu var ve tutarı yeterli. İş deneyim belgesi var. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Böylelikle 6 tane teklifi de başarılı bir şekilde açmış bulunuyoruz. Hepsinde tekliflerini okuduk, belgelerine baktık. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. 833.257 lira 60 kuruş. 833.257 lira 60 kuruş. Teşekkür ederim. Tamam.